Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. İki kanalımızda da ortak video çekiyoruz. Akcelik Gamer ve Ehti Vlog kanalına atacağız. Yanımızda Koray var. Şöyle. <laughs> Mal maldır. Arkadaşlar bugün sizinle videonun başından görmüşsünüzdür. Hüseyin Ali söylesin.
Arkadaşlar bugün sizlerle Nerf Super Soaker tanıtacağız. İsimleri Beach Blaze ve Scarlet Blaze var arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Dur bekle.
Arka kamerayı alalım. Bu benimki arkadaşlar. Sizin için bunu Toy Shop'tan aldık.
Ver bakayım.
Toy Shop'tan sizin için aldık.
Arkadaşlar sen tut şöyle.
Bir saat önce. Sizin için şöyle.
Açılım da yapacağız ama su doldurumu belki yapmayız.
Arkadaşlar bu benim.
Evet arkadaşlar şunu şöyle gösterelim. Arkadaşlar öncelikle ne oldu?
Bir dakika dur. Şu şey oldu, bir dakika. Gitti.
Öncelikle arkadaşlar göster. Şu bölümü, silahın şu ön bölümü açılabiliyor.
Açılıyor, tamam kapat.
Şöyle hedef görebilirsiniz arkadaşlar. Şuralardan keseceğiz. Daha açmadık. 1,5 saat önce aldık. Bak 650 mililitre gidiyor arkadaşlar.
610
Görüyorsunuz. Ay 600 alt, durar mısın?
metre
650 mililitre bir su kapasitesi var. Bir 10 metrede neyi vardı?
gidişi işte 10 metre.
Uzaklık. Uzaklığı var arkadaşlar. Sonra bunu aç.
Beşli atıyor.
Beşli at. Aynen beşli atıyor. Şu delikleri gösterelim.
Delik sayısını çek elini.
Bakın. 1, 2, 3, 4 bir de 5 tane arkadaşlar görüyorsunuz.
Şöyle netleşti.
Deliklerini de gördünüz arkadaşlar.
Super Soaker.
Şimdi Scarlet Blaze silahımız. Şöyle gösterelim.
Evet. Bu benimki arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
Bu da Ege abinin.
Fiyatını da söyleyelim.
45.90.
45.90 yani 46 liradan elde edebilirsiniz. Arkadaşlar bu Beach Blaze. Bu daha büyük. Bu silahımız 65 lira arkadaşlar. Bu benimki.
Bakın bir dakika dur Ege abi. 64 lira 90 kuruş, yani 64, yani 65 lira.
Hemen hemen 65 lira.
Su
Yavaş çek. Odaklan. Beach Blaze silahımız.
Beach Blaze.
11,5 metre arkadaşlar. Uzaklığı var. Yeni çıktı bu.
Evet. 1 nokta,
1400 litrede doldurma kapasitesi var.
yani 1 litre 400 mililitre.
Aynen öyle.
Bakın şurada da yazıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Bayağı iyi.
Şöyle arkayı çevirelim arkadaşlar. Şurada şöyle şey var.
İşte uyarılar var bakın.
Şuradan evet.
Burada baraj ve diğerleri de var.
Tornado Room. İşte şurada arkadaşlar şeyi görebiliyorsunuz mesela.
Evet.
İşte pompayı çekip geri getiriyorsunuz.
Evet arkadaşlar bu bunda da var. Bakın arkadaşlar benim silahımda da bunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Scarlet Blaze.
O zaman ilk açılıma başlayalım. İlk sen aç, ver bakayım.
Evet arkadaşlar siz birazcık bekleyin.
Devam edelim arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi açıyorum. Bu benim kendi silahım.
Çok heyecanlı Hüseyin. Bayram harçlıklarıyla aldık.
Ha, aynen bayram o.
Dikkat et, cildine zarar verme. Kendi eline de zarar verme. O çok sivri demiştim. Makas bul istersen.
Aa buldum. Tövbe tövbe.
Ha, tamam, biri gitti, öbürkünü de kes.
Bak kesti.
Ah. Elimi kesecektim az kalsın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nerf Super Soaker.
Allah belanı.
Bay bay.
Aynen. Arkadaşlar silahımız önünüzde. Tam Hüseyin Ali'lik ha.
Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uyarıları var. Nerf. Şurada böyle vida güzel bir şey var. Beşli atıyor dedik. Böyle arkadaşlar. Şöyle çok kolay açılımı var. Hemen su doldurabilirsiniz. Sola çeviriyorsunuz, direkt açılıyor. Sonra kapatıyorsunuz, sağa çeviriyorsunuz. Bakın kilitleniyor.
Sağlam da.
Yani tek tek şeyde kilitleniyor.
Aynen.
Böyle.
Ay
Arkadaşlar bir de bunun dışarı videosu olacak. Dışarı videosunu da ikinci bölüm olarak çekeceğiz.
Hatta nerflerle daha fazla video çekebiliriz çünkü abi biz bunları boşa almadık.
Evet. Ege abinin 3 tane nerf oldu.
Aynen.
Strong Arm'ı da var.
Strong Arm ve Lumitron var.
50 serisinden. Evet.
Vortex serisinden.
Disk atıyor.
Aynen.
Şöyle koyalım arkadaşlar.
Şimdi bana geçelim.
Şimdi videoyu durdur Ege abi.
Durdurayım.
Durdursun. Şimdi Ege abi açıyor.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi yeni silahımı açacağız.
Evet, kamera.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Tam benlik bir kere silah.
O benlik, o da senlik. Bakın.
Arkadaşlar bunu çok kolay sihirli. Bak görüyorsunuz. Sola çevirdiniz, çektiniz geldi.
Aynen. Benimki gibi.
Sağlam yani.
Sağa çektiniz.
Aynen. Sadece kapak farkı var.
Aynen.
Arkadaşlar şurada ip falan getirebilirsiniz isterseniz ama burada geçirme yeri yok.
Yani.
Pompası şöyle. Şöyle büyük bir silah, bayağı büyük bir silah.
Bakalım, bekle şuradan atma yerini göstereyim. Bir böyle.
Evet, tekli ama çok büyük.
Arkadaşlar bu Nerf arkadaşlar basıncı çok yüksek olduğu için yazıyor, biz okuduk değil mi Ege abi?
Evet. Aynen.
Kafayı tutmayınız diyor arkadaşlar.
Evet.
Çünkü sert olduğu için acısıyor.
Aynen. Bir de şey, şu desenleri çok güzel arkadaşlar.
Can yakıyor.
Şu desenler arıların filmlerinde oluyor bazen.
Evet, yuvarlak yuvarlak.
Şurada şöyle bir şey var.
Evet, tutmuyor yeri.
Biraz tutma yeri sanki biraz değişik gibime geldi. Şöyle. Ben zaten bunları arkadaşlar ben 2 aydır değil de 1 aydır araştırıyordum. Sonra ben bunu Hüseyin'le danışayım dedim ve Hüseyin Ali'nin de aklına geldi. Hüseyin Ali de almak istedi. O da aldı.
Bayram bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun ve kutlu ve mübarek olsun.
Aynen. Videonun başında kutlamayı unuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar Kore'nin de bir tane Super Soaker varmış.
Kamera.
Microboost 2. Değil mi?
Küçük var ya.
Ay 1. Küçük böyle.
Arkadaşlar neyse.
Al bakayım.
Kendinize iyi bakın.
Bekle, kendinize iyi bak. Şöyle yap. Sen ters dönsene.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İki kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu Ehti Vlog ve Akcelik Gamer atacağız arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Hoppa. Ve de cuppa.
Bay bay.